Arnavutköy, İstanbul'un yükselen değeri. Yeşiliyle, deniziyle, tarihiyle ve geleceğe yön veren hizmetleriyle. Bir yanda coşkulu kültür etkinlikleri, bir yanda sanatla dolu akşamlar, hayatı kolaylaştıran ücretsiz ring hizmetiyle mahalleler artık birbirine daha yakın, daha ulaşılabilir. Bereketin ve neşenin simgesi Yeniköy Karpuz Festivali, Arnavutköy'ün bereketli topraklarında yetişen on binlerce karpuz, yarışmalar, şenlik havası. Arnavutköy'de yaz başka güzel. Er meydanında efsaneler kol bağlıyor. Atasporumuz yağlı güreşle İstanbul'un Kırkpınarı Arnavutköy'de yaşatılıyor. Millet bahçelerimiz, parklarımız, spor sahalarımız, gençlik merkezlerimiz, her yatırım geleceğimize uzanan bir köprü ve eğitim yatırımları. İlçemizde yapımı süren yirmi üç yeni okulla gelecek nesillerin eğitim yuvaları yükseliyor. Ayrıca tüm okullarımızda kapsamlı bakım, onarım ve temizlik çalışmalarıyla çocuklarımız için daha sağlıklı ve güvenli eğitim ortamları hazırlanıyor. Karaburun'da ve Hadımköy'de hizmete açtığımız sosyal tesislerimiz, vatandaşlarımızın denizle, doğayla ve sosyal yaşamla iç içe vakit geçirmesine imkan tanıyor. Arnavutköy Kahvecisi, geleneksel lezzetleriyle mahalle kültürünü yeniden canlandırıyor. Bilim Arnavutköy ise çocuklarımız ve gençlerimiz için bilimsel keşiflerin, teknoloji eğitimlerinin ve yenilikçi projelerin merkezi haline geliyor. Arnavutköy Yaşlı Evde Bakım Merkezi ile yaşlılarımızın yanında oluyor, sağlık ve bakım hizmetleriyle hayatlarını kolaylaştırıyoruz. Ve yükselen manevi değerler, inşaatı devam eden camilerimiz, Arnavutköy'ün silüetine değer katıyor, gönüllere huzur veriyor. Kentsel dönüşüm kira desteğimizle vatandaşlarımızın yanında oluyor, dönüşümü hızlandırıyor, yeni ve güvenli konutların yolunu açıyoruz. Evlilik yardımlarımızla genç çiftlerimizin mutluluk yolculuklarına destek oluyor, geleceğe umutla bakmalarını sağlıyoruz. Prestij caddeleriyle Arnavutköy'ün çehresini değiştiriyor, modern ve estetik yaşam alanları inşa ediyoruz. Arnavutköy Belediyesi olarak kültürden spora, eğitimden ulaşıma her adımda yanınızdayız. Geleceğiniz için çalışıyoruz. ArnavutköyHayat.